Merhaba değerli katılımcılar. Hepiniz Sağlık Turizmi Eğitim Programıma hoş geldiniz. Sizlere bugün hasta koordinasyondan satış süreçlerine, aftercare yönetiminden insan kaynaklarına kadar sektörün her yönünü kapsayan kapsamlı bir eğitim sunmaya çalışacağım. Bu eğitimin amacı sağlık turizmi alanında çalışan ya da çalışmayı hedefleyen herkesin güçlü bir bilgi birikimiyle sektöre adım atmasını sağlamak, hem teorik bilgilerle hem de sahadaki deneyimlerimle sizlere en doğru ve en güncel bilgileri aktarmaya çalışacağım. Şimdi hasta ne satın alır? Hasta yaşayacağını hayal ettiği deneyimi satın alır. Evine döndüğünde hasta ne anlatır? Yaşayacağı deneyimi anlatır. Yaşayacağı, hayal ettiği deneyimi satın alıyor bu hasta. Evine döndüğünde de yaşadığı deneyimi anlatıyor, değil mi? Yani genel anlamda tecrübesini, yaşadığı deneyimi anlatıyor. Düşünün ki bu hasta evine döndüğünde bir deneyim hayal etmişti ve evine döndüğünde o deneyimi yaşamış, gerçekleşmiş ve karşılığını almış. Hayal ettiğini yaşamış bir hasta. Sizce bundan sonra bizim için nasıl bir hastadır? Tatmin olmuş, memnun olmuş, çevresindekilere de bunu yansıtmış bir referans hastadır. Peki sağlık turizminde biz ömür boyu reklam mı vereceğiz? Tabii ki hayır. O yüzden referans hastanın önemi çok önemli bu sektörde. Yani hastanın yaşadığı deneyim çok önemli. Hasta yaşayacağını hayal ettiği deneyimi evine döndüğünde hayal ettiği deneyimi yaşayarak döndü. Referans hastalar tedavi süreçlerinden memnun kalmış bireylerdir. Bu hastaların deneyimleri kurumumuzun güvenilirliğini ve itibarını arttırır. Hasta markanızın yaşadığı bir başarı hikayesidir aslında. Kurumunuzda pozitif bir bağ kuruyor referans hastalar. Bu bağda sadakati arttırıyor, hastaların diğer seçeneklere yönelmesini engelliyor. Sağlık turizminde hasta deneyim yolculuğu ve adımları nasıl? Bundan bahsedelim. İlk önce hasta hizmet alacağı sağlık sorununun farkına varıyor. Yani saç mı, diş mi, obezite mi, estetik mi? Hangi alanda hizmet alacağını farkına varıyor. Farkına vardıktan sonra bilgi toplamaya başlıyor, araştırmaya başlıyor aslında. Nereden araştırmaya başlıyor? İnternet, formlar, sosyal medya ve referanslar üzerinden araştırma yapıyor. Kendi ülkesinde çözüm bulamadığını fark ediyor. Uygun seçenekler olduğunu fark ediyor. Uluslararası sağlık turizmi seçeneklerini değerlendiriyor. Farklı ülkelerdeki hastaneler ve kliniklerle iletişim kuruyor. Fiyatlar ve süreçler hakkında bilgi alıyor. Hasta aldığı bilgileri karşılaştırıyor. En uygun çözümü bulmaya çalışıyor. Doktorun tecrübesi, hastanenin kalitesi, bütçe gibi konulara da dikkat ediyor ve ona göre karar veriyor.
Farklı ülkelerdeki klinikleri detaylı bir şekilde inceliyor. Tedavi maliyetlerini ve seyahat masraflarını hesaplıyor. Bütçesine uygun bir seçenek bulmaya çalışıyor. Tercih ettiği hastane ve doktorları dikkatli bir şekilde araştırıyor. Hastane yorumlarına bakıyor ve bunlara dikkat ediyor. Sonrasında hastane veya doktorla anlaşma sağlıyor. Hangi hastaneye ve doktoru seçtiyse seyahat tarihlerini, konaklama ve ulaşım planını belirliyor. Türkiye'ye seyahat ediyor. Tedavi sürecini tamamlıyor. Hastane ve doktorlar tarafından sunulan kaliteli hizmetten memnun kalıyor ve evine dönüyor. Evine döndükten sonra hasta, evet, geldi hastanenize, hizmet aldı ve ülkesine gitti ve bitti olayı maalesef olmuyor. Hastane tedavi sonrası takip sürecini yönetmeli ve hasta ile mutlaka iletişimde kalmalı. Operasyon sonrası müşteri deneyimi kısmı burada çok önemli bu açıdan. Sağlık turizminde hastaların ülke seçimini etkileyen faktörler neler oluyor peki? Kendi ülkelerinden düşük maliyet, doktorun alanındaki uzmanlığı, medikal hizmetlerin sunumu, ameliyat öncesi ve sonrası sunulan fırsatlar ülkenin iklimsel avantajları. Yani aslında hasta buraya hem örneğin Antalya'ya geliyor. Antalya'da hem hizmet alıyor hem de tatilini yapıp ülkesine geri dönüyor. Sağlık turizminde kültürel farkındalık ve özel hasta deneyimi oluşturmak için her ülkenin hasta beklentilerine uygun hizmet sunmak çok önemli. Orta Doğu ülkelerinde kültürel farkındalık nasıl oluyor? Orta Doğu ülkeleri için mahremiyet çok önemli. Kadın hastalar kadın doktor tercih eder. Helal gıda, ibadet alanları ve dini hassasiyetlerine dikkat ederler. VIP hizmet ve lüks konfor beklerler. Aileleriyle seyahat ederler. Toplu konaklama ve özel transferler tercih ederler. Konfor ve lüks onlar için çok önemli baktığınız zaman. Avrupa ülkelerine baktığımız zaman bilimsel ve kanıta dayalı sağlık bilgilerine önem verirler. Hasta hakları, etik kurallar ve şeffaf fiyatlandırma beklerler. Doktorun akademik geçmişini ve başarılarını merak ederler ve araştırırlar. Dijital süreçlere uyum sağlarlar. Dijital süreçlere uyum sağladıkları için onlarla online randevu ve danışmanlık imkanı sağlayabilirsiniz. Doktorun CV'sini, sertifikalarını, başarı hikayelerini paylaşabilirsiniz. Fiyatlandırma ve şeffaf, fiyatlandırma şeffaf ve önceden net olursa bu ülkeler için çok önemli oluyor. Hasta hijyen standartları üst seviyede olmalı Avrupa ülkeleri için. Bunlara dikkat ediyorlar.
Amerika ve Kanada için kültürel farkındalık nasıl oluyor? Amerika ve Kanada ülkeleri için kültürel farkındalık kaliteyi ve yenilikçi teknolojiyi tercih ederler. Sigorta ve ödeme seçenekleri önemli. Müşteri hizmetleri kalitesine çok dikkat ederler. Dijital hizmetlere, online danışmanlıklara alışkandırlar. Özel hasta deneyimi Amerikan sağlık standartlarına uygun tedavi protokolleri sunulmalı. Dijital hasta yönetimi WhatsApp, Zoom üzerinden doktor görüşmeleri yapılabilir. Sigorta kabul eden klinikler daha cazip olur bu ülkeler için. Hasta süreci önceden detaylı şekilde paylaşılmalı. Amerika ve Kanada bölgesi için. Rusya ve BDT ülkeleri peki nasıl oluyor? Kültürel farkındalık. Güven ilişkisi çok önemli. İlk temas çok güçlü olmalı. Estetik cerrahi, saç ekimi, diş tedavileri ön plandadır. Lüks hizmet beklentileri yüksektir. Esnek ödeme seçenekleri beklerler. Özel hasta deneyimi Rusça konuşan doktorlar ve hasta danışmanları olmalı. Öncesi sonrası hasta örnekleri sunulmalı. Özel şoförlü transferler ve lüks konaklama sağlanmalı. Esnek ödeme seçenekleri sunulabilir. Kapsamlı detaylı danışmanlık hizmetleri verilmeli. Satışa geçelim. Satış nedir arkadaşlar? Satış bir ürünü veya bir hizmeti müşteriye ulaştırmak değildir. Müşterinin ihtiyaçlarını anlayıp ona en uygun çözümü sunarak onu satın almaya ikna etme sürecidir. Önemli olan insanlar ürün ve hizmet satın almıyor aslında. Bir çözüm satın alıyorlar. Bir hasta diş implantı satın almaz. Rahatça yemek yiyebilme hissini satın alır. Bir saç ekimi yaptırmak isteyen hasta saç ekimi paketi satın almaz. Kendine güvenini ve genç görünümünü satın alır aslında. Satışın aşamaları var. Satışın aşamaları en önemli aşaması güven. Aslında satıştaki en önemli birinci konumuz güven. Güven sağlamadan diğer aşamalara geçtiğimiz takdirde hastayla tartıştığımız tek konu ne oluyor? Fiyat oluyor. Güven olmayan ortamda satın alma olmaz diyemem, ikna olmaz da diyemem. Ama satın alma da ikna da ne üzerinden oluyor? Fiyat üzerinden gidiyor. Sadece fiyat konuşuyorsunuz. Şu anda sektörün en büyük derdi de bu. Hastayla bir bağ kurmadan, hastayı tanımadan, karşı tarafı güven vermeden hemen satış aşamasına geçiyorsunuz. Teklif aşamasına geçiyorsunuz. Teklif vereyim, hemen kapatayım satışa. Bu aşama çok Riskli aslında baktığınız zaman. Önce hastayla tanışma başlar, arkasından değerler konuşulur. Karşı tarafın değerleriyle sizin değerleriniz, e, hastanın değerlerine göre sunum metodu çözümleriniz olur. Ondan sonra bu söylediğim iki aşamadan sonra ikna süreci gelir. O zaman değerleri satarsınız. O yüzden 15 dakikada hemen teklif aşamasına geçilmez arkadaşlar. Geçmemeye çalışalım. Özellikle satışçı arkadaşlar. O kişinin değerleri hakkında, o kişinin özel tedaviye neden ihtiyaç duyduğu hakkında gerekli bilgileri nasıl alacaksınız tanımadan? Değil mi? Neredeyse hemen bir an önce satalım, bir an önce teklif geçelim. Bu işin güven aşaması nerede? İkna aşaması nerede? O yüzden satış olmuyor. Dediğim gibi güven inşa etme satışın temeli. Satışın ilk aşaması güven oluşturmaktır. Hasta önce size ve firmanıza güven duymazsa satın alma yapmaz. Nasıl güven oluşturabiliriz peki? Profesyonel bir yaklaşım, net ve dürüst bilgi, daha önceki hasta referansları, kalite belgeleri ve doktor uzmanının bilgileri, uzmanlık bilgileri, hasta ile içten ve empati kurulan iletişim. Bunlar satışta güven inşa etmede önemli arkadaşlar. İhtiyaç ve değer odaklı sunum. İkinci aşamamız sadece fiyat satmıyoruz dediğim gibi değer satıyoruz. Satış demek hastanın neden bu tedaviye ihtiyacı olduğunu anlamak ve ona uygun bir çözüm sunmak demektir. Hastanın değerlerini ve motivasyonunu keşfetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, hasta sadece fiyat sorduğunda hemen fiyat vermek yerine fiyat kişiye özel belirleniyor. Size en uygun tedavi planını oluşturmak için bazı bilgileri aktarmak isterim diyebilirsiniz. Hastaya ne yapacaksınız burada? Farkınızı göstereceksiniz. Bizde saç ekimi sadece işlem değil, tamamen kişiye özel tasarlanıyor. Örneğin ekim hatlarınıza göre, yüz hatlarınıza göre uygun şekilde tasarlıyoruz. Ekim hatlarınızı yüz hatlarınıza göre en uygun şekilde tasarlıyoruz diyebilirsiniz. İkna ve satın alma dönüştürme kısmında ise hasta artık sizinle iletişime geçti, güven duydu, değerlerini anladı. Son aşama satın almaya yönlendirmek. İkna sürecinde yapılması gerekenler neler olabilir? Size en iyi tedavi planını oluşturduk. Bu hafta şu avantajları sunuyoruz. Tedavi sonrası şu garantileri verebiliyoruz. Ödeme seçeneklerimiz esnek. Size en uygun olanı seçebilirsiniz. Gördünüz mü aradaki o farkı?
Satışın formülü ne arkadaşlar? Satış eşittir güven artı değer artı ikna. Önce hasta ile bağ kur, sonra ihtiyacını anla, ardından çözümünü sun ve fiyat konuş. Biz hastanın ilk önce merak ettiği şeyi önce verirsek ne olur? Az önce de dediğim gibi hasta neyi merak ediyor? Fiyatı. Sen hastanın ilk başta merak ettiği şeyi en başta veriyorsun. Hasta diğer seçenekleri dinler mi? Dinlemez. Fiyatı aldı. Başka seçeneklere gider. Satış hastanın kendi isteğiyle evet dediği bir süreç olmalı. Baskı hissettirdiği bir süreç olmamalı. Teşekkür ediyorum beğendiğiniz için. Eee, eğer sorularınız olursa benimle iletişime geçebilirsiniz.